Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en büyük kulaklık üreticilerinden birisi olan Q C Y markasının T on üç ve T on üç A N C kulaklıklarını inceleyeceğiz. Bu ürünler ülkemizde de gayet popüler ürünler. Bu markayı zaten duymayan yoktur diye düşünüyorum. Şöyle sol elimde tutmuş olduğum, e, T on üç modeli, sağ elimde tutmuş olduğum model ise T on üç A N C modeli. İki kulaklık gördüğünüz gibi birbirine çok benziyor. En büyük farklılıkları ise A N C modelinde aktif olarak gürültü engelleyici mevcut. Her ikisinin Type-C şarj girişi mevcut. Kulaklık tasarımları, e, daha doğrusu kulaklık kutularının tasarımları gerçekten çok güzel. Şöyle her iki kulaklığı açıp birer, birer tane kulaklık alalım. Gördüğünüz gibi kulaklıklar da hemen hemen birbirine benzemekte. Zaten, e, genel olarak özellikleri çok benzer. Dediğim gibi aktif gürültü engelleyici özelliği en büyük ayırt edi-, ayırt edici özellik. Onun dışında, e, sol elimde tutmuş olduğum T on üç modelindeki yedi nokta iki milimetrelik dinamik sürücü, sağ elimde ise tutmuş olduğum A N C modelinde on milimetrelik dinamik sürücüler bulunuyor. E, batarya olarak dört bin miliamperlik bir bataryaları var. Bu bataryalar yaklaşık olarak sol elimde tutmuş olduğum T on üç modeli için yedi saat, düzeltiyorum sekiz saatlik bir kullanım süresi sunarken A N C modelinde aktif gürültü engelleyici olmasından dolayı yedi saat bir kullanım süresi sunuyor. Bunun dışında e, kulaklık kutularını da biliyorsunuz batarya olarak kullanabildiğimiz için bu kutularla ile birlikte kullanımı yaklaşık olarak kırk saat ile otuz saat bir kullanım süresi sunuyor bize arkadaşlar. Her iki modelde I P X dört sertifikasına sahip. Bu sayede terleme ve su sıçramaya karşı korumalı. Yani spor yaparken bu kulaklıkları çok rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Kulaklıklar gerçekten çok hafif. Kulakta duruş şekilleri çok rahat. E, kulağınızı rahatsız etmiyor. Kulaklıkların yanında farklı petler geliyor. Bu fa-, petler ile de değiştirerek kulağınıza uygun pedi seçtiğinizde çok rahat bir kullanım sizlere sunmakta arkadaşlar. Şöyle her iki kulaklığı yerine bırakıyorum. Size bir ayrıntı göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kulaklığımızı aldığımızda kutularımızın üzerinde, e, yaklaştıralım biraz. Security code diye kodlarımız mevcut. Ben bir tanesini kazıdım, diğerini kazımadım. E, Q C Y'nin sitesine girerek bu security kodlar sayesinde bu ürünlerin orijinal olup olamadığını, olmadığını, e, buradan kontrol edebilirsiniz. Günümüzde biliyorsunuz çakma modeller çok yaygın. Böyle bir ürünü çakma olarak kullanmanızı sizlerin istemem. Arkadaşlar her iki ürün için kullanıcı deneyimlerinden bahsedecek olursam eğer, e, T on üç dört yüz T L civarı bir fiyat etiketine sahipken T on üç A N C modeli ise altı yüz T L'lik bir fiyat etiketine sahip. Her iki ürün de ergonomi ve, e, kullanım açısından gerçekten çok rahat diyebilirim. Kulaklıkların yanında gelen petler ile kulağınıza uygun olan boyutu seçtiğinizde çok rahat ediyorsunuz. Ben ilk gün kullanımımda herhangi bir değişiklik yapmamıştım. Üzerinde gelen kulaklık pedi bana biraz büyük geldi. Ben bir alt kulaklık pedine geçtikten sonra çok rahat bir kullanım sağladım. Kulağınızda herhangi bir ağrı ya da ağırlık yapmıyor. Gayet hafif bir kulaklık. Kulaklıkların performansından bahsedecek olursam eğer, e, daha çok tiz ağırlıklı bir kulaklık fakat, e, uygulama içerisindeki equalizer ayarlarından, e, bas oranını da arttırabiliyorsunuz. Ben özellikle kendi dinlediğim, e, müzik türüne göre daha bas ağırlıklı kullandığımdan dolayı uygulama içerisinden equalizer ayarlarını kendime özgün değiştirdim. Bunun dışında arkadaşlar, e, şarj süresi için maalesef yeterli bir sürem olmadığı için henüz test edemedim. Fakat kullanım yaptığım süre boyunca herhangi bir şarj problemi yaşamadım. E, kulaklıkların bağlantısıyla ilgili herhangi bir sorun yaşamadım. Kapağını açtığınız anda kulaklığı çıkardığınızda direkt olarak telefonunuzda, e, bağlantınız sağlandığı ile ilgili bir bildirim ekranı ile karşılaşıyorsunuz ve isterseniz ayarlar bölümünden ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ayrıca ayarlar bölümünde, e, bunu da kapatmanızı sağlayan, yani bildirimleri kapatmanızı sağlayan bölümler mevcut. Ayrıca arkadaşlar uygulama içerisindeki ayarlarda kulaklığımı bul özelliği mevcut. Eğer bu özellik açık ise kulaklığı son kullanmış olduğunuz konumu uygulama kendi içerisinde kaydediyor. Herhangi bir şekilde kulaklığınızı kaybettiğinizde son konuma giderek o bölgede kulaklığınızı aramaya çalışabilirsiniz. Tabi isterseniz bu özelliği yine uygulama içerisinden kapatabiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar ürünün kesinlikle fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebilirim. Uzun kullanım değerlerini ise arkadaşlar en kısa süre içerisinde yorumlar ve açıklamalar bölümüne eklemeye çalışacağım. Bizi takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar şimdi Q C Y uygulamamızı inceleyeceğiz. Ee, uygulama basit bir uygulama zaten. Play Store üzerinden uygulamayı indiriyorsunuz. İndirme işleminden sonra Bluetooth ile kulaklığınızı eşleştirip uygulamayı açtığınızda uygulama içerisinden direkt kulaklığınızı görüyor ve eşleştirmeyi sağlıyor. Şimdi ben de uygulama kurulu arkadaşlar. Ee, öncelikle Q C Y kulaklığımı kutusundan çıkarıyorum. Size bunu da göstermek istiyorum. Uygulama sizlere, e, bir bildirim verecek. Gördüğünüz gibi şu an T on üç kulaklığımı kutusundan çıkardım ve kulaklığın hazır olduğunun bildirimini bana veriyor.
Buradan daha fazla ayar dediğimde sol ve sağ kulaklığın şu an batarya yüzdelerini görüyorum. Ses bölümüne tıkladığımda equalizer ayarlarını görüyorum. Ayarlar bölümüne tıkladığımda ise yapmak e, istediğim burada e, kulaklıkların dokunmatik bölümlerine tıkladığımda yapmak istediğim işlevleri seçmem için bana seçenekler sunuyor. Görüyorsunuz tıklama ile neler yapabileceğinizi, çift tıklama ve üç kez tıklama ile neler yapabileceğinizi sizlere gösteriyor. Kulaklık ara diye bir bölümümüz var. Buradan gördüğünüz gibi kulaklığımızın nerede olduğunu bulabiliyoruz. Bunun dışında uyku modu var. Uyku modunu açtığınızda e, kulaklıklarınızın üzerindeki dokunmatikler işlevsiz hale geliyor ve kulaklığı kutusuna yerleştirdiğinizde otomatikman e, uyku modu devre dışı kalıyor. Yine burada aygıt yazılımı ve daha fazla ayar bölümünden cihaz bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi bende Q C Y T on üç modeli mevcut. Şimdi ben bunu kulaklığı tekrar kutusuna geri koyuyorum. Çünkü sizlere e, A N C olan modelin e, detaylarını göstermek istiyorum. Şöyle koyduğumda, kulaklığı kapattığımda zaten bağlantı ayrılıyor. Şu an e, diğer A N C olan modeli yerinden çıkardım. Gördüğünüz gibi direkt olarak bildirim geldi. Daha fazla ayar diyerek uygulamaya ulaştım. Yine e, her iki kulaklığın yüzde yüz şarj olduğunu görüyorum. Ses bölümüne geldiğimde burada ise beni e, A N C ayarları karşılıyor. Gördüğünüz gibi şu anda A N C şeffaf modunda ve yüzde elli seçili şeklinde, yani yüzde kırk sekiz seçili. Yani A N C modu demek e, biliyorsunuz aktif gürültü engelleyici, dışarıdan gelen sesleri farklı frekanslarla kulağınıza göndererekten, e, yani en basit anlatım bu şekilde tabii ki, e, gürültüyü engelliyor. Burada ise şeffaf modu seçtiğinizde e, dışarıdaki sesi belli bir oranda kısıyor. Yani dış dünyadan tamamen kopmamanızı sağlıyor. Bu özellikle e, birileriyle sohbet ederken e, A N C modu aktif olması sohbetin kalitesini düşürebilir. E, buradan bunu yapabiliyorsunuz. Yine kanal e, dengesini sağ ve sol e, arttırabiliyorsunuz. Şöyle ben sıfırla dediğimde evet yüzde yüzde bırakıyorum. A N C on, A N C off, yine equalizer ayarları mevcut. Yine ayarlar bölümünde tıklama, çift tıklama ve üç kez tıklama ile ilgili neler yapabileceğinizi gösteriyor. Yine kulaklığı bulma ve uyku modu bunda mevcut. Bunda ekstra olarak ise oyun modu, oyun modu mevcut. Oyun modunu açtığınız arkadaşlar e, kulaklık gecikme süresi düşerekten e, ses ve e, görüntü arasındaki e, zaman kaybını minimize etmekte. Yani bu tamamen oyunculara yönelik bir özellik. E, mutlaka kullanmak isteyeceksinizdir diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, burada e, Diğer e, evet arkadaşlar, burada e, A N C olmayan modelden farklı olarak oyun modu mevcut. Oyun modunu açtığınızda ses gecikmesini minimuma düşürüyor. Bu sayede daha görü-, e, daha iyi bir oyun deneyimi sizlere sunuyor. Uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Yine daha fazla ayarlar bölümünden e, cihaz bilgilerine buradan ulaşabiliyorsunuz. Yine gördüğünüz gibi T on üç A N C modelin olduğunu buradan görebilirsiniz. Arkadaşlar kulaklıkla ilgili, e, uygulamayla ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. E, bununla ilgili herhangi bir sorunuz varsa yine yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz.